İşte bu bizim alışkanlığımıza da biraz bağlı. Yaptığım işte ben yani bir iki gün uykusuz kalabilirim ama hani
Ya bu standart bir şey bir şey tabii. Yani rekor kırmak, dünya rekoru kırmak üzerine yapılan bir eylem. Sorudan önce şöyle bir el sallar mısın arkadaşlarına? Gördüğünüz gibi dokuzuncu soruya geldim ben diye.
arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlarım gerçekten bana zulüm etmişler yani. Ama ben çok korkmuştum yani. Bir de şöyle bir şey var yani yarışmaya katılmadan önce hepsi size akıl vermeye çalışıyor mesela. Yani sanki siz bilmiyorsunuz da yani ilk soruda heyecanlanma yani bur- burası için söylemiyorum yani.
Öyledir. Öyledir, evet.
Bizim memlekette hani ilk soruda ilk bir iki soru kolay.
Hadi gelin buraya da göreyim diyeceksin değil mi?
Evet hani gelin buraya da görün bak nasıl ayağınız titriyor.
<laughs> Evet, iki yüz bin lira değerindeki dokuzuncu soru geliyor. Hangisinin sayısı daha azdır? A. Mariana Çukuru'na inen insan. B. Everest'in zirvesine çıkan insan. C. Ayda yürüyen insan. D. Antarktika'da doğan insan.
Şimdi aşkı Mariana Çukuru'na inen insan. Sanırım bu Mariana Çukuru'na düşen bir Türk vardı. İsmi Ahmet miydi? Ben şu an hatırlamıyorum ama.
Düşse düşse Türk düşmüştür <laughs> diyorsun.
Evet üstüne bir Türk düşmüştü. Ben böyle bir hikaye duyuyorum yani. Duydum yani. Ever- Everest'in zirvesine çıkan insan. Ya genellikle çıkıyorlar. Bir de zaten cesetleri falan da bulunuyor. Çıkmışlardır yani Everest dağının zirvesine. Ayda yürüyen insan. Bu Jessica Armstrong sanırım Ay'a gitmişti. Ben öyle hatırlıyorum ya da yanlış da olabilirim. Kendimce mantık yürütüyorum. Antarktika'da doğan insan. Ya bir yerde bir yerde doğmak yasak diyorlardı. Bir yerde doğmak yasak diyorlardı. Acaba Antarktika mı? Everest'te insanlar çıkmıştır. Sayısı da oldukça fazladır. Yani en azından bu üç, bu üç şıkka göre onu eledim ben.
Onu eledim diyorsun.
Mariana Çukuru'na inen insan. Ya Mariana Çukuru'na inen insan, bir insan nasıl Mariana Çukuru'na inebilir ki? Ya da Basınçtan dolayı patlar yani. Hangi, nasıl bir şekilde gidersen de patlar yani basınçtan dolayı. Çünkü ine ine basınç, yani camla gitsen patlatır yani. Demirle gitsen böker bence. Gidemez kolay kolay. Antarktika'da doğan insan. Antarktika'da. Antarktika'da da insanlar vardır herhalde. Araştırmak için gitmişlerdir.
Şöyle yapalım. İstersen durumu bir özetleyeyim sana. yüz bin liramız var.
Evet.
Yanlış cevap vermen durumu da elli bin lirayla dönersin. Doğru cevap verirsen iki yüz bin liramız olur. üç yüz bin liralık soruyu açarız. Ama istersen yüz bin lirayla ayrılabilirsin.
Ya çekilmek aslında benim <laughs> pek tercih etmiyorum ben çekilmeyi. Ama şu anda mantık yürütmeye çalışıyorum yani. Mariana Çukuru'na inen insan. İnen insan mı yoksa inmeye çalışan mı?
İnen.
İnen. Mariana Çukuru'na kimse inmemiştir herhalde. Ayda yürüyen insan. Ben ilerlemek istiyorum ya. Ama her birisi de birkaç kişi olabilir yani, o da var. Antarktika'da doğan insan. Everest'in zirvesine çıkan. Everest'i ben eledim. Ben şu anda B şıkkını görmüyorum. Ayda yürüyen insan. Ayda yürüyen insan. İnsanlar gitmiştir herhalde. Mariana Çukuru'na. Yani bence Mariana Çukuru'na sadece bizim o <laughs> onun da cesedi tabii. Başka da inmemiştir yani <laughs> insanlar diye düşünüyorum. Ama Antarktika'da doğan insan, yani bir yerden hatırlıyorum yani bir yerde doğmak yasaktır diyorlar. En azından hamile insanların da oraya gitmeyebilir. Ama Avrupa Avrupa ile mi ilgiliydi acaba? Antarktika'da doğan insan. Yani doğabilirler yani araştırma için gidip ne yapalım Oktay Bey?
Soru senin, para senin, cevap senin, karar senin.
Beraber akıl yürütelim. Parayı bölüşürüz, olmaz mı?
Bu konuda <laughs> maalesef sana yardımcı olamayacağım. Tamamen senin inisiyatifinde olan bir durum.
Ben üç şıkkın arasında kaldım yani. Yani Ay'ı da silemiyorum. Antarktik- Antarktika'yı da silemiyorum yani. Ay'ı da sile- silemiyorum. Ama bana yakın gelen Mariana Çukuru'na inen insandır.
Bu üçte bir şansımı kullanacağım demek anlamına geliyor.
Hayır.
Değil mi?
Mariana Çukuru'na inen insan. Valla bizim Türk'ten başkası, onun da cesedi ondan başka inmemiştir ama ben sanırım <laughs> çekilmek istiyorum. O şeyi almak istemiyorum yani. O riski almak istemiyorum.
Ne yapalım? yüz bin lirayı alıp eve gidelim mi?
Çekilmek istiyorum. Son kararım.
Ama aklındaki cevap A'ydı galiba, değil mi?
Gerçekten de aydı ve sanırım doğru çıkacak herhalde. Allah'ım şükürler olsun. <laughs>
Antarktika'da doğan insan.
Yasaktı değil mi Antarktika'da? Yani
O kadarını bilmiyorum ama Antarktika'da doğan insan sayısı bu seçeneklerin içindeki en az olanıymış.
olabilir yani.
Peki. yüz bin lirayla uğurluyoruz seni. Arkadaşlarına selam söyle.
Buradan bir selam yollayabilir miyim onlara?
Tabii.
Buradan inşaatçı arkadaşlarıma ve Terkan halkına selamlarımı yolluyorum.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum.
Anladınız.